Merhaba arkadaşlar, ben Yasin, bugün sizlerle çekeceğim de sen gelmedin.
Oğlum ya ben de çekmeyecek miydi? Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben bir adamı ele geçirdim. Adayı adamı. Ben şu an hemen şu adamı kesmeliyim. Ok atıyorum. Kartopucu gençlik yapıyor bana. Kartopucu gençlik. Adamı Katniss'la. Adamı Katniss'ladım. Serbest oyuncu pro yani arkadaşlar.
Yasin.
Adamı Katniss çaktım vallahi bak.
Yasin.
Heh.
Katniss ne demek biliyor musun?
Evet, okla öldürmek. Çat diye.
Ah. Yusuf ne diyor biliyor musun?
Ne diyormuş? Beni videoda rezil mi etmek istiyorsun Hasan?
Kılıçla Katniss yapılır mı?
Yapılmaz.
Yusuf kılıçla bana vuruyor. Katniss diyor.
Ya mal iş ya. <laughs> Öyle Katniss mi o? Katniss dediğin adama ok manyağı yapacaksın. Adam ölecek. Eşya adama diyeceksin ki ben GG'yim abi. Bay bay diyeceksin. Daha adam ananı arkalayıcı ya. Her neyse arkadaşlar, ikinci parttayız. Geliyoruz. Oğuzhan giriyor musun, girmiyor musun?
Hı?
Oğuzhan geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyor.
Arkadaşlar o zaman videoyu durduralım hemen. Arkadaşlar ikinci parttayız ama Oğuzhan başka bir server'a girmiş yanlışlıkla. Bir şey olmaz.
Her neyse ölürsen yine diğer partta görüşürüz.
Aynen 3 part çekeceğim arkadaşlar bugün. Ölmemeye gayret edeceğiz de ben eşyaları aldım abi, hemen giyindim. Adama atlasam şimdi buradan. Sıçacağım ya. Bloğum da yok, sıçtım. Ben yukarıdaki chest'i açmadım.
Ben öldüm bilerek.
Bir dakika, ben yukarıdaki chest'i açmadım. Oba. Aman abi ben blok toplayayım.
Biraz özenti değil mi Ahmet Aga'dan aman abi falan.
He. Biliyorum. Sen de kullanıyorsun.
Ben çünkü Ahmet Aga'nın fanıyım.
Fanı.
Sen Ender Taş'ın fanısın.
Aynen. Ender taşı seviyorum ben. Ama arkadaşlar özentilik tabii ki de yapılmamalı. Doğru diyorsunuz. Özentilik olmamalı gençlik. Ben söyleyeyim. Tim olalım işareti yapalım adama. Tim.
Benim vallahi benim söylemedim ama. Benim amının amı söylemedim. Benim kanalda tim olmak yasak vallahi.
Nedenmiş? Ben adamı tim olmadım ki, aşağı attım.
Ben anca
O şu an adamı aşağı attım, elmalarını yiyorum. Ha ne kadar cani.
cani, cani pislik.
<laughs> O adam tren Tita Gamer. Bu ne la?
Gedi nasılsın Gedi? Niye geldin buraya? Gışt.
<laughs> Oğlum.
Allah sikerim.
<laughs> Arkadaşlar kedi geldi. Oğuzhan diyor ki adam APK. Biraz odun keselim.
Halloween. Gedi gışt.
<laughs>
Onu
Kediye bak la.
sümük sümük gibi yapıştı üstümüze ama.
<laughs> Ama gerçekten. Şansım.
O kafasını alıyor.
Ne yapabilir? Yok gidecek ki kafasını yalamayayım. Adam oklayıveriyor.
Abi düşmedik. Katniss, Katniss, pro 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 çevir.
Abi adam dayanmayın. Ama herkes de konuşup konuşup gidiyor ya. Videodayken gıcık oluverdim. Ayıp ediyorsunuz, beni kaybediyorsun. Adam yol yapmış, ben de hala.
Gideceğim buralardan. Sen aman abi sen niye bana yol yapıyorsun? Seni ben
Kestim. Bir adam daha gitti serbest oyuncu tarafından. Chestlerini bile açmamış. Aa, adamın chest'teki elmalarını aldım. Ne kadar canice. Oha lan, adamın chest'inden ne güzel şeyler çıkıyor. Kartopucu gençlik yapmalıyım. Hemen aman abi kartopucu gençlik. Aman abi deyip duruyorum ya, gıcık oldum. Pa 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 kartopucu gençlik.
Yasin leş gibi uyuz oldum sana.
Ne yapabilirim? İşim bu. Adam bok çuvalı gibi düştü.
Amık, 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 amık.
Arkadaşlar Orsan delirdi. Şu chestlerini de açalım. Apple çıkmıyor ya.
Naber kanki, naber. Naber kanki, naber.
Düştü <laughs> sanırım. Düşmemiş. Şu.
Leş gibi yüz oldum. Leş gibi.
Oh yes, surprise the motherfucker.
Surprise motherfucker.
Oh yeah, come on.
GG.
Olsan biz neyce konuşuyoruz?
Ortadayım. Malca.
<laughs> Biliyorum.
Ben direkt ortaya gittim.
Ne yapıyorsun?
Gidebilirim.
Allah Allah. Aman abi. Korktum lan. Adam kaldı. Adam ek. Adam ek.
Adam hack değil. Anan.
<laughs>
Duydun mu dedim mi?
Adama çöküyorum şu an kenarına.
Duydun mu dedim mi?
Tamam durdum. Abi adam lav kartı bu gençlik yapıyor.
Adam hack değil. Anan.
Kazandık. Kazandım. Abi kazandım.
Amık.
Adam serverdan çıktı sanırım ya da bir şey oldu.
Ananı sikeyim, ben de düştüm.
Kazandım. Geliyor mu? Koş hemen play again'de. Play again'de. Koş. Koş. Ve arkadaşlar Oğuzhan da server'a girdi sanırım. Girdin mi?
Girdim de sen yoksun.
Yine mi? Server başladı şu an. Arkadaşlar yine Oğuzhan yok. Üçüncü part. Part 3 ve ben kazandım arkadaşlar ikide.
Ben de iki part çektim arkadaşlar.
Gerçekten.
İkisinde de kazandım. İşte ben ya.
Tabi video çektik ama ben vardım onda.
İşte ben abi.
Yo ben yardım ettim o kadar.
Bok yardım ettim.
Sıçacağım ama bak o.
İkinci partta direkt öldün amık.
Ne öldüm? Bir yürü git.
Tabii.
Oğuzhan neden beni kötülüyorsun?
Kötülemiyorum, sen beni kötülüyorsun.
Ne ben seni kötülüyorum? Abi ben sana ne güzel yardım ediyorum. Sen şimdi geliyorsun bana diyorsun.
Pamuk mamuk olmuyor diyorsun ben sana.
Abi adam beni fark etmedi. Bok gibi düştü, bok gibi. Hangi şerefsiz okluyor? Hassataşko geber.
Yasin seksi seksi laflarıyla beni coşturuyor.
Nasıl seksi? Ne seksisi ya? Bok ye. Sen bok ye. Ne haklarsın beni?
Amık, amık düşeceğim amık amık. Sen hayırdır la ye, hayırdır la. Amına koyayım, amına koyayım.
Olsan ya. Yo, hacker. Hacker gördüm. Hacker gördüm.
Gördüm.
Diamond. O zaman arkadaşlar 4 part yapalım. Hacker'ı gördün mü? Ça ça ça. Gir çabuk gir. Şu an serverda mısın? Ben serverdayım. Şu an başlıyor. Aynı serverdayız.
Değiliz.
Yine mi? Sokacağım ama. O zaman sokacağım. Neden? Bir saniyeyle abi. Başladı bende. Aynı server mı? Değil mi? Aynı değil. Abi. Sıçtık. Iron Sword geldi. Ya geldi. Aman abi bu server bizim.
Sen deme artık bana öyle. Uyuz oldum sana.
Direkt ortaya yol yapalım.
Abi neden beni kötülüyorsun?
Abi ben mi kötülüyorum seni ya? Sen mi beni kötü... Ana bok ana düşmedim.
Abi ortadayım. Ortaya vardım.
Aman abi leş gibi uyuz oldum. Leş gibi leş.
Ama ortadayım. Abi kask. Kask ama.
Iron kask buldun değil mi?
Aynen. Abi ortadayım şu an. Abi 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 Iron Sword'lar. Taşlar, her bir boku buldum şu an. Bu leş boku buldum.
Amık.
Amık amık amık.
Adam.
Tim olalım mı? Tim olmayalım.
Hack.
Tim olmayalım.
Hack hack. Kestim. Hacklerde keserim. Ananızı da keserim. Adam olun bak. Beni delirtmeyin.
Buradan oklasam olmaz. Arkalasam hiç olmaz. Kestim adamı.
Amık. Oha lan, adam beni kartopuyla vurdu lan.
Bye bye. Bir ket.
Adamı kartopuyla düşürdü.
Abi Katniss Yasin. Pro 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 love. Pro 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 Blade. Abi adamları kartopucu gençlik yapacağım. Şu an adamlar. Abi yayım var. Hem de beşlik. Abi şu an çok iyiyim ben. Kartopu buluyor bak şerefsiz. Hangi kartopucu gençlik yapıyor? Abi.
Pro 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 çevaro.
Abi. Dördüncü part pro.
Yeme TV yapma.
Ortaya yol yapanım ben ağzına edeyim.
Aman abi bana vurmayın ne olur.
Şöyle. Bir Katniss. Bir sana da Katniss. Bir Katniss sana. Bir Katniss sana. Bir kartopucu gençlik sana. Bir tane de sana. Adamlar ortaya yol yapmasın da ben ondan korkuyorum şimdi. Abi kartopucu gençlik manyağı yapacağım adamlara. Adamı aşağı attım be. Yes. Abi bu partta proyum ya. Sıçtın oğlum sen.
Yasin sıçtın mıştın konuşuyor. Yasin çok ayıp ya. Yasin. Yasin buraya tarif et. Yasin ne olur. Yasin sıçtı Yasin. Yasin siz amına kodum. Köpeği.
Oğlum şu an kartopucu gençlik yapıyorum herkese.
Yasin dakika kaç?
Dur. 11. Adam gelmiş. Adam görmedim.
Abi keseceğim. Keseceğim. Abi dördüncü part pro. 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 Kestim be.
Ana. Ana.
Abi proyum.
Ana. Çıkıyorum ben ya.
Abi proyum ben. Proyum. Şu an kaç adam kestim yani saymayı unuttum. Adamda kartopu varmış. Yay yokmuş sanırım. Bakayım yay var mı? Yay yok ama kartopu var. Tamam şöyle. Düştü. Abi! Son anda! Son anda! Abi bu bölüm benim. Bu bölüm benim. Bak sıçarım ağzına, videodayım. Sıçarım ağzına.
Adam korkmasın senden. Kazmayla gir. Sadece kazman varmış gibi. Sonra oraya gittiğinde
Adam tim işareti yapıyor.
oğlum yol yap bence.
Direkt yol yap.
Yukarıdan yap. Yukarıdan seni düşürebilir herhalde. O adam büyük sıkıntı.
Aynen şu an
Atla bence direkt üstüne. Al Iron Sword'u atla bence.
adam tim işareti yapıyor bana.
Al Iron Sword'u atla.
Abi blok kırıyor adam. Altımdaki blok kıracak. Kaç. Abi adam sıkıntı ya. Ben bunu nasıl keseceğim? Abi adam sıkıntı, blok kırıyor. Blok kırıyor abi, adam sıkıntı. Adam sıkıntı. Yeah! Abi bu şahıs mı kazandı ben mi kazandım hala anlamıyorum. Kim kazandı sence?
Oyundan çıktı o sanırım.
Sanırım arkadaşlar oyundan çıktı ve ben kazandım. Like ve abone olmayı unutmayın.
Ama win yazdı.
İyi günler.